Teknologlardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç tane daha NVDA komutundan bahsetmek istiyorum. Bunun birkaç anlatımdan oluşacağını zaten söylemiştim. Kaç kayıttan oluşacağını bilmiyorum. Yani tamamen anlatımların durumuna, uzunluğuna, kısalığına göre değişecek. Bugün komut sayısı çok fazla olmayacak. Yani birkaç tane komut söyleyeceğim ama yine de bunları kullanabilirsiniz. Yani kullanabileceğiniz yerler var. O yüzden bunların da faydalı olacağını düşündüm. Anlatıma geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız diyorum. Çünkü bilgi paylaşmakla çoğalır ve bizlerden de hiçbir şey eksilmez. Hele ki bu teknoloji çağında. Evet. Tabii ki de paylaştığımız bilgilerin doğru olması, insanları bilgilendirici olması da çok önemli tabii ki de. Yani her bilgi doğrudur diye bir kural da yok. Evet. Arkadaşlar şimdi bahsedeceğim NVDA komutları, yani en azından bugün bahsedeceğim NVDA komutlarında masaüstü, dizüstü, klavye düzeni diye bir ayrım yok. Yani aynı olacaklar. Hepsinde aynı tuş vuruşlarını uygulayarak bu komutları kullanabilirsiniz. Evet, ilk bahsedeceğim tarih ve saati NVDA ile nasıl öğrenebiliriz? NVDA artı F12. Yani NVDA, burada NVDA dediğim, yani daha önce anlattığım kayıtta NVDA tuşu dediğim tuş ya insert tuşudur ya büyük harf kilididir. Bu kullandığınız NVDA'nın nasıl ayarlandığına göre değişir. O yüzden NVDA dediğim her tuş dediğim gibi ya insert'tür ya caps lock'tur. Yani bunun da hangisi olduğunu tamamen siz bilebilirsiniz. Eğer NVDA resmi web sitesinden indirdiyseniz ve bu konuda bir ayar yapmadıysanız insert'tür. Yok hani insert tuşu bende yok deyip büyük harf kilidini ayarladıysanız büyük harf kilidi tuşudur. NVDA anahtarını bilmekte fayda var çünkü Yani komutlarda bu tuşu kullanıyoruz. O yüzden NVDA dediğim tuş dediğim gibi ya insert'tur ya büyük harf kilidi tuşudur. NVDA artı F12 masaüstü ve dizüstü düzeninde. Bunu uyguladığım zaman yani NVDA artı F12'ye, yani artı dediğimde orada bir artı olduğu için değil, yani NVDA F12 tuşuna birlikte basılması gerektiğini söylüyorum. Aslında NVDA F12 ama bu ikisini yani konuşurken birbirinden ayırmak için söylüyorum. Orada da zaten öyle yazıyor. Yani orada bir artı dememin aslında orada bir yani artıya da basmak gerektiği anlamına gelmiyor. NVDA F12'yi bir kere yaptığımda saati söyler. Eğer NVDA tuşuna basarken iki kere F12'ye basarsam bu kez tarihi söyler. Evet. Sonraki komut pil durumunu bildir. Ya bunu masa üstünde kullanamayız, evet. Ama laptop kullanıcıları için bunu NVDA artı Shift artı B, yani NVDA Shift B tuşlarına basarak sizin kullandığınız bilgisayarın pil durumunun ne kadar olduğunu ve bilgisayarınızın şarja takılı mı, yani bilgisayar şarja takılı mı değil mi, bunları öğrenebiliyorsunuz. Buna yardımcı oluyor. Bir sonraki komutumuz panodaki metni oku. Bu panodaki metni oku nedir? Siz diyelim ki bir siteden veya işte artık not defterinden, Word'den, her ne kullanıyorsanız veya başka bir uygulamadan bir yazı kopyaladınız diyelim. Sizin bu panoya kopyaladığınız yazının ne olduğunu okuyor bu komut. Nedir bu? NVDA artı C, yani NVDA C tuşlarıyla bunu öğrenebiliyoruz. Tabi bu da eğer panoya kopyalanmış bir metin varsa çalışıyor. Yoksa muhtemelen hiçbir tepki vermeyecektir. Bahsedeceğim son komut NVDA artı S, yani NVDA S.
tuşları. Bu ne işe yarıyor? Konuşma modunu açık, yani zaten varsayılan olarak açık gelir. Sentezleyicinin yani konuşma durumu varsayılan olarak açık gelir. Yani hangi seçenekler arasında geçiş yapabilir? Açık var. Kapalı var. Bu kapalıyı işaretlerseniz yani daha doğrusu kapalı moduna NVDA artı S ile geçiş yaparsanız sentezleyiciniz hiçbir şekilde konuşmayacaktır. NVDA açık olsa bile. Bu yani kapalı modu ben kullanıyorum bazen. Özellikle yani örneğin YouTube'da bir video izlerken eğer izlediğim videoya, yani videoda zaman damgası varsa, işte atıyorum 1. dakikada şu var, işte 3. dakikada bu var gibi böyle hani yazılar oluyor ya. Hatta onu da ipucunu vereyim, kısa yolunu. Kontrol tuşuna basıp tutarak sağ yön tuşuyla zaman damgasında ileri, yani olan zaman, yani zaman damgası olan videolarda ileri, işte atıyorum 5. dakikaya bir şey konmuş. Siz o ara 3. dakikadasınız. Bir anda 5. dakikadaki bir sonraki zaman damgasına gidiyor. Solda geriye gelir. Bunu işte böyle bir de sık sık, yani aralıklı konulmuşsa, atıyorum işte 1. dakikada şu var. Hemen işte 1.30'da, yani 1. dakika 30. saniyede bu var gibi böyle sık sık bir de zaman damgaları bildiriliyorsa, yani o ara NVDA'nın bunu bildirip dikkatimi dağıtmaması için bu konuşma modunu kapalı hale getiriyorum. NVDA artı S ile. İki mod daha var. Bunun birisi isteğe bağlı konuşma modu. Bu yeni geldi sayılır. Yani yeni bir özellik sayılır diğerlerine göre. Diğerleri hep vardı ama bu isteğe bağlı olayı NVDA genelde yine konuşmaz. Ama bazı raporlanmasını istediğimiz şeyleri bildirir. İşte yanlış bilmiyorsam bir işte pencerenin başlığını bildirmek gibi, ki onun da zaten kısa yolunu sonraki videolarda söyleyeceğim. Mutlaka sonraki videolarda bahsedeceğim. Ya bazı böyle raporlama konusundaki bilgileri bize bildiriyor konuşma modu isteğe bağlıyken. Bir de bu NVDA S ile geçiş yaparken olan konuşma modları arasında bipleme diye bir mod var. Her tuşa bastığımızda böyle işte Küçük bip bip böyle sesleriyle ses çıkartan bir şey. Yani tamamen yine sentezleyici konuşmuyor ama her tuşa bastığınızda, ya hangi tuşa basarsanız basın böyle bir ses geliyor ama bunun faydası nedir? Ne için kullanılıyordur? İnanın hiçbir fikrim yok. Yani o an NVDA açık mı değil mi onu anlamak için mi artık böyle bir özellik kondu? Bilemiyorum. Hiçbir şekilde bir fikrim yok. Ama böyle de bir şey var. Yani bunu da bilin. Evet. Bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bahsedeceğim komutlar bu kadardı. Sonraki NVDA videolarında komutlardan bahsetmeye yine devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.